Tekrar merhabalar Çağla Hanım.
Selam, merhaba.
Nasılsınız?
İyi valla, olduğu gibi işte. İyi olmaya çalışıyoruz, çok şükür iyiyiz.
Karantina sürecinde ilk defa sizi görüyorum ve çekiyorum. Galiba bayağıdır siz evdesiniz.
Evet. Ben hiç çıkmıyorum. Ben işte bir tek biliyorsunuz sabahları yayına gidiyorum. Yayından sonra direkt eve dönüyorum. Yani market alışverişine bile açıkçası hiç çıkmıyorum. Çünkü 2 tane çocuğum var. Mümkün olduğu kadar kimseyle yan yana gelmemeye çalışıyorum. Ama anneannesi artık o kadar özledi ki. Geçen gün daha bir kere daha buradan anneme çiçek alıp kapıdan bırakmıştım. Çünkü annem sonuçta 65 yaş üstü. Dedi ki Çağla ne olur dedi çocukları bahçeden bir kere getir göreyim dedi.
Aa.
Hemen dedim. Şimdi ona çiçek alıyoruz. Bahçeden bırakıp geri döneceğiz. Hem onun sağlığı için aynen.
Torunlara hediyelerini alıyor. Hı hı.
Hem onun sağlığı için hem çocuklarım için tabii ki biraz zor günler yaşıyoruz. Birbirimizi özlediğimiz, üzüldüğümüzde ya da bir mutluluğumuzu paylaşmak istediğimizde sarılamadığımız günlerdeyiz. Ama bence çok iyi gidiyoruz ve iyi ve güzel günler daha yakın gibi hissediyorum. Hep öyle umutla bakıyorum açıkçası. Bu düzene alışmadık da diyemem. Dışarı çıkmadan da her şey, tüm ilişkiler, aile ilişkileri, eş ilişkileri, arkadaş ilişkileri bence her şey çok başka olacak gibime geliyor. Yani güzel olacak gibime geliyor. Bakalım inşallah.
İnşallah. Umut demişken siz de eski kıyafetlerinizle birçok insana yine umut oldunuz.
Ya ben açıkçası bu benim ilk değil. Bunun haberinin yapıldığını ben farkında bile değildim. Bağışladığım şirket yapmış haberini. Ben çok böyle bunları haber yaptırmayı seven birisiyim. Sürekli bana hep soruluyor işte çocukların kıyafetleri ne yapılıyor, ediliyor diye. Ben onlara hiçbir cevap vermiyorum. Çünkü ben zaten onları her zaman değerlendiriyorum doğdukları ilk günden beri. Sadece kuzeyden uzaya geçenler var. Uzaydan ve kuzeyden kalanlar da hep ihtiyacı olanlara gidiyor. Onları evimde tutmanın bir manası yok. Aynı şekilde kendi kıyafetlerimde. Kimisi işte sponsordan aldığı elbiseler yazmış. Sponsordan aldığım elbiselerimi ben zaten sponsorlara geri veriyorum. Bunlar tamamen benim zamanında aldığım ve artık giymediğim, işime yaramayan, kullanmadığım kıyafetler ama hiç giymediğim, aldığım kıyafetler de var. Sıfır. Çok hoşlarına gidebileceğini düşündüğüm. Bunların hepsini bağışladım. Bağışlamaya da devam ediyorum açıkçası.
Bir örnek oluyor aslında size de. Teşekkür ederiz diğer insanlar için.
Yani. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz o zaman. Siz anneyi görün artık. Çok sağ olun.
Tamam, görüşürüz. İyi bakın kendinize.